Çekeceğiz.
Şarköy elli dokuz mu abi?
Evet abi.
Şarköy elli dokuz. En büyük Şarköy elli dokuz.
bir, iki, üç.
Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kovalık mevkindeyiz. Dönüşte de biraz rüzgar olacak galiba. Vaziyet onu gösteriyor. Olsun, birazcık rüzgardan bir şey olmaz. Buralarını sürüyorlar herhalde. İlgileniyorlar burasıyla. Sürülmüş gördüm burayı. Su nereden gelmiş buraya çözemedim. Giderken böyle bir rüzgar yoktu. Bu rüzgar nereden çıktı? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Artık sezonun son deniz fasılları bunlar.
Ne girerse kârdır diye vatandaş fırsatı değerlendiriyor. Çünkü iki üç gündür rüzgarlı, dalgalı bir hava vardı Şarköy'de. Bugün deniz durgun. Ben az önce video çekerken gelirken şey yoktu böyle. Esinti yoktu. Şimdi rüzgara karşı gidiyorum diye mi esinti hissediyorum anlayamadım ama şimdi esinti başlamış. Buradan denizin berraklığı, dibindeki o e, kumların hale hale görüntüsü izleniyor, görülüyor. Şu an görüyorum. Sabah erken gelseydim buraya güzel bir çekim olurdu. Şimdi insanlar doldurmuşlar plajı. Bisikletten oraya girip de rahat çekim olmaz. Yürüyerek çekmem lazım. Bisikletten de zor oluyor. Bir düğün konvoyuna denk geldik. Klasik her zamanki gibi önde bir minibüs, kameraman, arkasında gelin arabası ya da sünnet arabası, arkasından diğer araçlar. Hepsi bu kadar. Yabancı araba.
Oh. Tekvando gösterisi mi varmış, bir şey varmış ama Mustafa Bey az önce telefon etti bana. Tekvando gösterisi var, çektim falan dedi de bir şey çekmedik. Bir şeyden haberimiz yok. Nerede söylendi, paylaşıldı, edildi haberimiz yok. Rüzgar eğer rahatsız edici boyuttaysa müziği koyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sesini kısacağız. Hmm, çok güzel koktu. Öf. beş altı kardeşler restoran.
Şuradan giriş yapalım. Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Şimdi bu araba geliyor ya, beni nasıl sıkıştıracak? Hani nereye geçeyim, nereye kaçayım, nerede durayım? Bu araba ya çok önemli. Biz insan değiliz, bizim hiç önemimiz yok. Al çocuklara gofret al, çikolata al, pasta al, al. Harca parayı.
Tabii yiyelim parayı.
Ye parayı ye. Kalmasın bir şey. Bayağıdır böyle sokak aralarında falan video çekmiyorduk. Burada demir gelmiş. İnşaat mı yapılacak bir yerlere? Eski binaları yıkıp artık yeniliyorlar. Şurada Tekin, Tekin mi, Telekom'un mu? Kimin panosu bilmiyorum da yolun ortasında çok komik duruyor ya. Valla çok komik duruyor şu an. Arasından yani araba geçecek neredeyse. Onun duvar dibini çekseler mi? Kaç oldu söylüyorum. Kimse bizi dinlemiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.